43 yaşındaki saldırgan önce ortağını vurdu, ardından otobüste annesini öldürmeye giderken polise yakalandı ama teslim olmak yerine otobüstekileri rehin alınca kabus dolu dakikalar başladı. Özel harekat timinin müdahalesiyle durdurulabilen o suç makinesi geliyor şimdi ekranlarınıza.
Bak çabuk devam edin. Bak devam ediyorum.
Burası değil. Sıkayım mı?
Ortağını vurdu, annesini öldürmek için yola çıktı. Bindiği otobüsün önünü polis kesince şoför ve muavinin kafasına silah dayayıp otobüsteki herkesi rehin aldı.
Ama izin ver, yolcuları arka kapıdan indirelim.
Bak diyorum, devam et. Bak son kez söylüyorum. Son kez söylüyorum, bak devam et. Devam et araba.
43 yaşındaki Sadık Zallı'nın 6 ayrı suç kaydı vardı. Manisa'da bu çiğ köfte dükkanını işletirken ortağıyla arası açıldı. Dün silahını çıkarıp onu gözünden vurdu, ağır yaraladı. Sonra İstanbul'a giden bu otobüse bindi. Amacı annesini öldürmekti.
Problem ne abi? Namus davası.
Polis bindiği otobüsü durdurunca silahını çıkardı. Bir el ateş etti. Sonra şoför ve muavinin başına dayadı.
Burası değil. Sıkayım mı? Bak çabuk devam edin. Tamam bak devam ediyorum.
Otobüsü İstanbul'a sürmelerini istedi.
İstanbul'a kadar götüreceğiz. Durmadan. Ama izin ver, yolcuları arka kapıdan indirelim. Bak ön kapıyı açmayacağım. Sen de gel kaptanın yanında dur.
Şoförün amacı en azından yolcularını kurtarmaktı.
Bak yolcuları indirelim, biz devam edelim.
Bak diyorum, devam et. Bak son kez söylüyorum.
Bazı yolcular sonunda dayanamayıp itiraz etti.
Ya bizi de bekleyenler var ya.
Sen canını sağ kurtardın.
Bizi de bekleyenler var. Ailemiz bekliyor. Bizi niye mağdur ediyorsun abi ya?
Kardeş seni bırak öyle. Öyle şey olmaz ya.
Devam et.
Sen namusun diye bu kadar vatandaşı perişan etme.
Saldırgan daha da sinirlendi.
Konuşma, konuşma. Konuşma, devam et.
Neyse ki özel harekat timi otobüse girip silahı elinden aldı.
Bir şey yok, bir şey yok. Silah patlamasın, dikkat edin. Dikkat edin, silahlara dikkat. Arkadaşlar kendi silahlarına dikkat edin. Yaklaşmayın.
Otobüs boşaltıldı. Saldırgan da gözaltına alınıp emniyete götürüldü.
Sayın yolcularım böyle gelin. Gelin arka taraftan doğru.